Videomuza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte YouTuber'ların arabalarını inceleyeceğiz. Evet, videomuza geçelim o zaman. İlk olarak da videomuzun başında sizin de tahmin ettiğiniz üzere arabası güzel ama ona yakışmayan bir arabası var. Ama bence pek yakışmıyor bu araba ona. Çünkü kazanca göre, bu kadar kazanca göre gidip insan Camaro SS mi alır? Sizce yorumlarınızı aşağı belirt.
Kaç yılındaydı modeli?
2012 model bir Camaro SS. Yani bir o kadar ben kazansam şahsen bir Lamborghini alırım. Ya yalan yok, alırım yani. Ben seviyorum o arabayı. Diğer YouTuber'ımız olan Oyun Portalı'nın arabasına geçebiliriz. Ford Fiesta ya da Mercedes. İkisi de olabilir. Çünkü öyle dediler. Rejiden öyle bilgi geldi kulağıma. <laughs> İkisi de olabilir dediler. Yani o kanalı olabilir. Mercedes olabilir ama Ford düşük.
O zaman şöyle bir soru geleyim. YouTuber'ların özellikle henüz reşit olanlar 18'e girdikten sonra yaş 20'lerde ailesinden uzak, ailesinden ayrı eve çıkmaları desem, altlarına araba çekmeleri desem. Yani bu konu hakkında YouTube'da aslında YouTuber'ların bilinenden daha da fazla kazanıldığının bir göstergesi mi acaba?
Dan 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 dan. Olabilir. Şimdi burada bu çok konu çok göreceli bir konu. Şimdi bu konu ta Aleyna Tilki'ye kadar uzar. O da reşit değildi bir aralar. Boşuna uzatmayalım konumuzu. Olabilir. Boş verin, bizim konumuz o değil. <laughs> Araya tekme attı amına koyayım. Şimdiki arabamız koca karının Ford Fiesta'sı. Yani Volkan'ın Ford Fiesta'sı. Yani normal. Buradan da kendilerine selam gönderiyoruz. Bir ara bizim yüzümüze bakmamıştı. <laughs> Kendilerine selam yolluyoruz. Hayvanlara ilgisi çok iyi.
Dur dur. Dur dur, size bir anı daha anlatacağım. YouTube'da video izledim. Enes Batur'un böyle bir şeyi var. Hani fan kitlesinin yaşı birazcık düşük ya.
Evet. Çocuk.
Ya abi bir tane çocuk gördüm. Yaşı galiba 15-16 var. Enes Batur'un evine doğru yola çıktım. Enes Batur'un evine doğru gittim. Yok Enes Batur'u gördüm. Abi bir de yani inanılmaz bir şekilde izlenme alıyor bir de yani.
<laughs> Primin de primini yapıyor. <laughs>
Hayır biz de gittik Enes Batur'un evine kardeşim yani.
Harbi ya.
Biz de görüştük Enes'ciğimle. Ama yani bu kadar reklamını biz yapmadık ya. Ne var ki Enes Batur Antalyalı birisi yani sonuçta.
Yani.
<laughs>
Enes.
<laughs>
Benim ad soyad falan verilmez.
Biz prim yapmıyoruz ya.
Benim ad soyad falan verilmez.
Enes.
Biz prim yapmıyoruz.
Ya biz de prim yaparız ama yani yapmıyoruz, anladın mı?
<laughs> Koca karıya gittik. Enes'e gittik.
Ya koca karı.
Delimine'ye gittik.
Ruhi Çenet fazla izlendi, görüşelim.
<laughs> Görüşelim.
Şimdiki Burak oyunda Mercedes-Benz 180 AMG. Güzel araba ama Mercedes eski kasa mı? Yeni kasa mı?
Yeni.
Yeni kasa olabilir. Güzel araba yani. Ama o da iyi kazanıyor. Onun da bir Enes'in arabasından alması olurdu yani, Camaro hesabı. Çünkü Mercedesler yaşlı arabası. Böyle holdingin olur, şirketin olur, alırsın binersin. Çok yaşlı arabası bence Mercedes. Şimdiki arabamız Salatamen'in arabası Volkswagen Passat. O da yani bir
Babasının arabası diyorlar ama o da birazcık para vermiş diyorlar. Öyle bir şeyler diyorlar.
olabilir.
Onu sayılıyormuş.
Olabilir. Olabilir. O zaman ona bir şey diyemem. Babasının arabası da. Diğerine geçiyoruz. Neyse, Mercedes-Benz CLA 200. Halil Söyletmez'in arabası. Yani idare eder. Sanki babamızın Mercedes şirketi varmış da idare eder diyoruz ha. Ya güzel araba. Yalan yok, güzel araba. Diğerleri de kötü değil. Buradaki hiçbir araba kötü değil ama işte diye ben diğer YouTuber'lara göre şey yapıyorum. Aboneleri, kazançları falan diye böyle ona göre yorum yapıyorum. Melih Abuaf. Mediacraft'taki Melih'in arabası Citroen C4. Bu iyice fakirleşmiş. Bu güzel araba ama Melih de yaşlı ya. Yaşlılığını hissettiriyor yani. Genç gözüküyor.
Ya şimdi ülkenin Medicraft ülke şeyi sorumlusu.
Hı hı.
Yani o kadar paraya o kadar araba. Belki araba değer vermiyordur.
Ya arabaya değer vermemesinden kastı Melih'in kıyafet, giyim tarzı biraz yaşlımsı geliyor bana.
Pek şaşırdım aslında da.
Yani yaşlılığa doğru pek genç tarzı giyinmiyor. O yüzden arabası da öyle. Arabası da böyle emekli arabası gibi bir şey. Kaya Giray'ın arabası Skoda Citigo. Bilmiyorum. Yalan yok, yorum yapamayacağım. Bilmiyorum. Diğerine geçiyoruz hemen. Emrecan. Emrecan'ın arabası Scirocco. Yalan yok. Scirocco'yu çok beğeniyorum. Beğendiğim bir piyasa arabası. Güzel araba. Alacağım ilk arabalardan biri bence Scirocco olur. Scirocco güzel araba. Hemen diğerine geçiyoruz. Ümidi.
Abi bize mi geliyorlar ya?
Volkswagen Golf arabası var Ümidi'nin.
Yani o da yakışmıyor.
Bence de yakışmıyor. Ya YouTuber'san, abonen güzelse bunlar kötü arabalar ya.
Ne bu araba?
Kazancın varsa gireceksin borcun derdinin altına, bir tane iyi araba alacaksın altında. Sen YouTuber'sın, boru değil. Neyse hemen geçiyoruz. Kendi yorumlarımızı kendimize saklayalım. Bilal Hancı'nın BMW 1.18 i'si var. Burak'ın da sevdiği YouTuber arabası diye. Ama ben o arabaları hiç sevmiyorum nedense.
Görmüyor musun? Lan görmüyor musun?
Bana çok uzak geliyor. Güzel değil. BMW ama güzel değil o modelleri. Neyse hemen geçiyorum. Orkun Işıtmak. Motor ve arabası var Orkun Işıtmak'ın. Motoru Harley Davidson Iron 883 modelli motoru var Orkun Işıtmak'ın. Orkun Işıtmak'ın hem motor hem arabası var. Motoru Harley Davidson Iron 883. Arabasını sürekli değiştirdiği için kesin bir bilgi yok. O yüzden onu size paylaşamıyoruz. Diğer YouTuber'ımız Merve Tepelioğlu.
Merve Tepelioğlu mu? <laughs> Mervan oldu.
Merve Tepo.
<laughs> Mervan lan o. <laughs>
Merve Tepeoğlu yok, Merve Boğulur.
Mervan lan o.
<laughs> Merve Bol. Mervan Tepelioğlu Pulsar 150 NS'i var. NS nedir lan? NS. Fırat Sabutay. O da Mediacraft'tan bir YouTuber. Fırat Sabutay'ın Volkswagen Tiguan'ı vardır. Böyle ufak tefek şeyleri inceledik. YouTuber'ların araçlarını inceledik. Videomuzun da burada sonuna geldik. Bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşabilirsiniz. Bu videonun YouTuber'ların hayatı hakkında böyle ufak tefek bilgiler istiyorsanız bu videoları beğenip like atıp paylaşabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bizi desteklemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.